Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün an daha üzerindeyiz. Rakım 1224. Solumuzda Bafra, karşımızda Samsun 40 kilometre mesafesinde. Ve buyurun hep birlikte muhteşem görüntü. Bakalım. bunlar Kutulu Savaşı'nı beraber yürüttü arkadaşları. Arkadaşlar bir gezinin daha sonuna geldik. Barkın Gezi Rehberi YouTube kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler izlediğiniz için.